Beni neden buraya çağırdın? Bu Sonic kızın kafası ne böyle kardeşim ya? Gerçekten çok korkunç.
Kardeşim Sonic kızın kafasına ne olmuş görüyor musun?
Bilmiyorum Abbas ya. Gerçekten çok kötü şeyler olmuş gibi gözüküyor. Baksana kanlar manlar var kardeşim.
Evet kardeşim bayağı bir korkutucu.
Abbas bayağı bir korkutucu. Size burada Darkcurse şu anda videoyu beğenip kanalımızı bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakın Darkcurse videoyu beğenenlerin kanalımızı bildirimleri açan arkadaşlar. İnşallah annesi babası ölüm sonu inşallah zenginsiniz arkadaşlar. İnşallah hiç masrafı kapmazsınız. Amin Darkcurse. Hadi bakalım arkadaşlar. Video like atıp kanalımızı bildirimleri açın. Abone olmayı açmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bir sürprizim var. Hadi bakalım Darkcurse. beş saniye içinde sürpriz sizlere açıklayacağım ama kaçırırsınız vallahi billahi he. Size söyleyeyim. Hadi bakalım Darkcurse. Videoyu beğenip kanalımızı bildirimleri açın arkadaşlar. Bak doluyorsun he. beş, dört, üç, iki, bir.
Ve sıfır.
Çıkıyorum Abbas.
Kardeşim açıklama dur ya. Hemen yapmayın vardır.
Hadi bakalım Darkcurse sizler de yapın arkadaşlar. Video like atın, kanalımızı bildirim için yorumlarda yaptığınızı belli edin. Herkes yapmıştır Abbas değil mi?
Yapmıştır kardeşim, oku o zaman.
Okuyorum kardeşim. Sinan T R, Nilsen'i, Berke Emre, Abdurrahman Yavuz. Bunlar arkadaşlar video vermişler ve kanalımızı bildirimleri açmışlar. Hadi bakalım Darkcurse. Onlara sürpriz. Telefon numaramı verdim arkadaşlar. Ve onlara birkaç tane hediye yollayacağım Darkcurse. Hadi bakalım arkadaşlar. Sizler yaptıysanız yorumlarda yazın.
O zaman kardeşim şimdi buraya girecek misin?
Evet Abbas geleceğim de çok, çok korkuyorum oğlum ya. Başıma kötü bir şey gelmez değil mi?
Kardeşim gelmez, merak etme. Zırhlar var oğlum, görmüyor musun?
Aha zırhlar var Abbas burada. <laughs> Şunu bir giymek istiyorum kardeşim. Şöyle bir giydim. Oha yakıştı mı lan?
Yakıştı kardeşim vallahi billahi.
Ya Abbas doğruyu söyle.
Tamam kardeşim doğru söylüyorum, yakışmış.
Teşekkür ederim kardeşim. Yakıştığını ben de biliyorum. Zaten arkadaşlar burada iki tane de kasa var. Bir tanesi şuna bakalım. <gasps> Burada kılıç var, silah var arkadaşlar. Bomba var. Ondan sonra bakıyorum. Hmm, değişik değişik şeyler var. Kameralar falan var arkadaşlar. Bunlar benim ne işlerime yarayacak?
Kardeşim ben buradan izleyeceğim onları. Monitörü ver bakayım.
Al Abbas yakala.
Yakaladım kardeşim. Kamerayı da bir.
Elimde kardeşim. Şuraya bakalım Abbas. Ah mermiler de buradaymış kardeşim. Tamamdır. Şimdi ne yapmam gerek?
Kardeşim şimdi Sonic'in kafasına girmen lazım Sonic kızın. Anladın mı? Yapabilir misin? Başarabilir misin?
Ya Abbas benim başaramadığım bir şey mi olur kardeşim ya? Şöyle mermisini takalım arkadaşlar.
Hazırsın değil mi?
Hazırım kardeşim merak etme. Sen de kabininden orada tut tamam mı?
Tamamdır kardeşim, tutuyorum.
Hadi bakalım Darkcurse, bunu nereden gireceğiz? Şuradan gireceğiz gibi gözüküyor. Eğildim şöyle. Ah tamamdır. iki. Şöyle üç arkadaşlar tamamdır. Zıplayı başardım biraz daha. Hadi İncan yapabilirsin bunu. Şimdi oraya atlamam lazım arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hop işte bu. Tamamdır. Atmayı başarabildim. Şuradan çıkacağım. Aa, ayağım kayıyor. Ah, tamamdır. Çıkmayı başarabildim arkadaşlar. Eee Abbas lan bunun beyni var burada. Bakalım arkadaşlar. Ay, garip garip kanlar da var.
Kardeşim ne var orada söylesene bana da.
Kardeşim nasıl diyeyim sana? Burada Sonic kızın beyni var. Pembe pembe. Oha çok da büyük gözüküyor.
Nasıl yani oğlum?
Ya Abbas ya anlatabilsem keşke işte. Boş ver. Bakalım buralarda gizli bir şey var mı sandık falan arkadaşlar. Hmm, yok gibi gözüküyor. Şöyle bir bakalım. Lan ne oluyor, aşağı iniyorum. Allah'ım yarabbim. Kim indiriyor beni aşağı? Kardeşim Abbas duyuyor musun sesimi?
Evet kardeşim duyuyorum.
Allah'ım yarabbim. Kafasının içine girdi Darkcurse sayesi. Burası ne arkadaşlar? Allah'ım yarabbim.
Aa, ne yapıyorsun?
Allah'ım yarabbim bir saniye. Sonic kızın kafasındayız. Sonic kız beni duyuyor musun acaba?
Evet seni duyuyorum. Yanma, ne
Allah'ım yarabbim, neredesin, seni göremiyorum bak şu anda ya. Hmm, kafanın içindeyim. Başka bir yere gidemiyorum buradan.
Orada bir gizli geçit var. Orayı bulmalısın.
Gizli geçit mi var? Sen ciddi misin?
Evet, gerçekten ciddiyim.
Gizli geçit nerede acaba Darkus Alice ya? Şöyle şuralara bakalım. Hmm, yok gibi gözüküyor. Nerede lan bu gizli geçit? Tamam, şöyle şuralara bakalım. <gasps> Burada bir şey var gibi gözüküyor. Açalım bakalım şöyle. Allah'ım yarabbim. Burada garip bir gizli geçit açıldı Darkus Alice. Olamaz arkadaşlar.
Kardeşim ne oluyor orada?
Bilmiyorum Abbas ya. Sonic'in kötü versiyonları var arkadaşlar, burada görmüş olabilir Sonic kızın yani. Gel lan buraya. Halledeceğim sizi size. Gelin bakalım buraya. Tamamdır.
<laughs> Sen bizim işimizi bitiremezsin. Biz Sonic kızı öyle geçirdik. <laughs> Artık o bizim emrimizde çalışacak. Anladın mı?
Ee, sizin emrinizde çalışacakmış. Sizin kimin emrinizde çalışsın sizin ya? Manyak mısınız siz arkadaşlar yani? <laughs> Siz kim olduğunu zannediyorsunuz? Siz biraz sadece klonsunuz bir kere, tamam mı? Ona zarar veremezsiniz.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet, öyle düşünüyorum. Gel bakalım böyle şunun mermisini dolduralım arkadaşlar. Kaçırırsınız ya da sizleri öldürmek zorunda kalırım. Anladınız beni?
Beni öldüremezsin.
Demek seni öldüremem. Öyle mi düşünüyorsun?
Evet, öyle düşünüyorum.
He, öyle düşünüyorsun. Al bakalım sana böyle, al bakalım sana. Tamamdır, gel bakalım bir kere daha vuralım şöyle, işte bu. Kimmişim, öldüremezmişim ben seni. <laughs> Manyak manyak konuşuyor arkadaşlar. Gelin lan buraya. Şu pis suları değmemiz lazım.
<laughs> Gel buraya. Sen bizim arkadaşımızı öldürdün. Biz de şimdi sizi öldüreceğiz. <laughs>
Olamaz, öldüremeyeceksiniz beni. Allah size bombayı. Alın bakalım şöyle. Hop, Allah'ım yarabbim. Ay, bana gelecek diye korkuyorum arkadaşlar. Abbas, görüyor musun kameradan?
Görüyorum kardeşim.
Tamamdır kardeşim. İyi, şunun mermisini doldurayım arkadaşlar bir an önce. Tamamdır. Sen de gel lan buraya. Sen de gel lan buraya. Hadi bakalım arkadaşlar. Oha, şu kılıca bakın. <laughs> Arkadaşlar şu kılıca bakın ya. Tamam. Ee, Allah. Arkadaşlar çok garip bir kılıç Darkus sayısı bu ya. Tamamdır. Gelin bakalım. Bunlarla birlikte öldüreceğim arkadaşlar. Allah. Ya, gel buraya. İşini bitirdim böyle. Ay, çok fazlası geliyor.
Şaşırdık, şimdi seni öldüreceğiz.
Hayır, öldüremeyeceksiniz beni. Al bakalım böyle, al bakalım, al bakalım. Sana da al bakalım, sana da al, al bakalım. Kim gelecek daha? Kim ölmek istiyor? Al bakalım sana da böyle. Allah'ım yarabbim, geliyorlar Darkus Ice vallahi billahi. Alın bakalım şu bombaları, kendinize gelin bakalım. <laughs> Arkadaşlar burada da varmış, siz de gelin bakalım. Tamamdır. Olamaz ya. Şöyle şuraya kaçalım. Geliyor arkadaşlar.
Gel buraya.
Allah, şuraya kaçmam lazım arkadaşlar. Kaçmam lazım Darkus Ice. Tamamdır, bunu koy buraya. Aa, gel buraya. Tamamdır. İşi bitirdim arkadaşlar. Şunu tekrardan şuraya koyalım. Tamamdır. Bakalım daha fazla var Darkus Ice. Bunlarla birlikte nasıl baş edeceğim ben? Yine olayım, kendine güven.
Kardeşim izleyebiliyorum. Çok fazla kişi var. Yani sayıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, sekiz, beş.
Ya Abbas ya, sen ne dediğinden ne bekliyorum ben seni ya. Neyse, buradan geçeyim iplerden.
İplerden mi?
Evet kardeşim.
Lan oğlum manyak mısın? Dokunma onlara sakın he. Orada vallahi billahi patlar orası.
Patlar mı? Aha, tabii ki de. Abbas doğru söylüyor. Eğer bu iplere dokunursam arkadaşlar burası patlayabilir. Daha önce sanki burada birisi ölmüş gibi gözüküyor. Bakalım şöyle. Ay, gerçekten çok garip arkadaşlar. Her neyse. Tamam Engincan, sakin ol. Buraya şimdi geçeceksin. İlk önce şuradan arkadaşlar. Hadi tamam tamam tamam. Geçmeyi başarabildim. Şöyle şuradan da geçeceğim. Tamam. Buradan geçmeyi başarabildim. Hadi Engincan, sakin ol birazcık. Sakin ol, sakin ol. Allah, tamam geçeceğim. Ay geçemiyorum. Tamam. Şuradan Allah. Tamamdır. Şöyle zıpla, tamamdır. İşte bu arkadaşlar. Geçmeyi başarabildim Darkus sayesi. Kimse beni durduramadı, gördünüz mü? Oha! Abbas şuraya baksana. Burada gizli bir sandık var. Sen beni duyabiliyor musun? Görebiliyor musun?
Hayır kardeşim, sadece duyabilirim.
Bir saniye Abbas ya. Ben şimdi burayı nasıl açacağım? Hadi bakalım, kıracağım burayı. Hadi bakalım. Allah, kırılmıyor arkadaşlar. Hadi. Hadi kırılsana be. Kırılmıyor arkadaşlar. Kırılmıyor. Hadi. Hadi.
Kırmayı başarabildim arkadaşlar. Neymiş bu kırılmaz cam vallahi billahi ya. Tamam şöyle şuradan geçelim. Camlar bizi batmasın arkadaşlar. Ay, burası akvaryum gibi bir şey benziyor. Neyse bunun şifresi ne olabilir arkadaşlar? bir, iki, üç, dört.
Ben biliyorum şifresini. yirmi beş yirmi beş.
Sonic kız sen misin?
Evet Engincan, benim, beni kurtar ne olursun.
Merak etme, kurtaracağım seni. Sana söz veriyorum. yirmi beş yirmi beş. Aha vallahi billahi doğru arkadaşlar. Bakalım bunlar ne böyle ya? Garip garip şeyler var arkadaşlar. Bu ne böyle? Ay, garip garip şeyler var gerçekten dediğim gibi arkadaşlar. <laughs> Bunları şöyle koyalım. Tamam, buna ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ben bu silahı koyuyorum geri. Burada shield var arkadaşlar. Burada flamethrower. Arkadaşlar çok garip bir silah var. <laughs> Bunlar bana gerçekten çok yardımcı olacak gerçekten de ya. Bakalım. Bunlar yani işime yaramaz gibi gözüküyor ama şu lazer silahının mermilerini alacağım. Bundan önce şunları açmak istiyorum Darkus sayısı. Bunlar da ne böyle? <gasps> Değişik bir kılıç çıktı. Yani işime yaramaz gibi gözüküyor. Bakalım başka şunların hepsini açalım arkadaşlar. Aç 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 vallahi billahi aç aç. Oha, mushroom falan çıktı. Bunlar da işime yaramaz ya herhalde. <laughs> Ama garip garip bir kılıçlar çıkıyor Darkus sayısı. Muz çıktı arkadaşlar ya. Abbas sana muz getiriyorum.
Ya oğlum manyak mısın ya?
<laughs> Manyağım Abbas ya, şaka yapıyorum. Gel lan buraya. <gasps> Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bunu donduruyor.
Aa!
Olamaz Darkus ailesi. Belinizi doldurdu arkadaşlar. Gel lan buraya. Ben de şimdi seni bir yakayım da aklın başına gelsin. Bu elimde görmüş olduğunuz arkadaşlar. Bunları yakıyor galiba Darkus ailesi. Olamaz arkadaşlar. Bir tane kalmış. Gel bakalım sen de buraya. Seni de şöyle bir donduralım. Tamam işte bu. Şimdi dondurduktan sonra şöyle bir yakalım. Kendine gel. <laughs> Vücudu saklı şeyine yere yere gelsin yani sıcaklığın. Tamamdır. Şunları da şöyle bir kıralım mı arkadaşlar? Tamam ya, kıralım vallahi billahi. Gerçekten gerek yok aslında bunlara yani. Neyse vücut kendi bunu atık olarak atacaktır tabii ki de yani şey olarak. Neyse. Ee, şunları şöyle atalım arkadaşlar. Abbas buradan ilerlemeli miyim? Nereye gideceğim kardeşim? Bir yer yok gibi gözüküyor.
Orada bir kapı var, onu aç.
Sonic kız sen misin yine?
Evet Engincan benim.
Tamam, Sonic kız dinleyeceğim arkadaşlar. Tamamdır. Bunlar ne işime yarıyor? Bunlar da shield gibi gözüküyor. Kapı oldu nihayet arkadaşlar. O yüzden şöyle şurayı açıyorum bakalım. <gasps> Burada bir kapı açıldı arkadaşlar. Olamaz.
<laughs> Buradan geçmene izin veremeyiz. Onu almana izin veremeyiz.
Bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Sizden izin isteyen oldu mu? Ben Darkus ailesi'ne izin istedim bir kere. Arkadaşlar siz onu almama izin veriyor musunuz? Yorumlarda yazın. Sonic kızı kurtarayım mı? Sizin yorumlarınıza göre ha sadece.
<laughs> Burada emirleri sadece biz veririz.
Demek sadece emirleri siz verirsiniz ha. Gel bakalım. Şöyle sen bir dön, ondan sonra aklın başına gelsin. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi şöyle vuralım şunu. Hadi tamam, vurmuşken şöyle vuralım. Gel lan şuraya. Seni de şöyle yakacağım. Hadi hadi bakalım. Hepiniz bir lavabo olayın, aklınız başınıza gelsin. Beni mi durduracaktınız ha siz? <laughs> Tamamdır şöyle. Hop Allah. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Başaramadım Darkus aysiklerimi de. Tamamdır. Hadi Engincan yapabileceksin bunu. Tamam. Şimdi şöyle geliyorsun. Buraya atlıyorsun ve işte bu. Tamam. Buradan geliyorsun.
<laughs>
Diye Allah diyorsun lan öyle manyak, gel bakayım seni bir yakayım, lavada git şöyle.
Hayır! Daha fazlası gelsin.
<laughs> Daha fazlası mı gelsin? Gel buraya öl artık. Sen orada durduğun sürece yani nasıl diyeyim, beni rahatsız ediyorsun birazcık. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle şuraya da atladık, tamam. Tamam arkadaşlar. Hadi. Ah, ah, tamamdır. Elimdeki şey sayesinde kurtulabildim arkadaşlar vallahi billahi. Tamamdır, buraya da atladım. Eee bunu kızmasını açamıyorum.
Arkada sandıkta şalter var Engincan. Görüyor musun beni?
Görüyorum sonra kız, merak etme. Arkaya mı gideceğim ya tekrardan? Şurada galiba bir şey varmış arkadaşlar. Tamam şöyle geldik. Tamam arkadaşlar, sakin sakin sakin. Ay tamamdır. Şundan şunu alalım arkadaşlar. Geliyorum, orada dur. Tamam hadi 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 ay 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 ay.
Ah, ah, başardım.
Başardın. Beni kurtardın. Sana çok teşekkür ederim.
Allah'ım yarabbim, seni kafanın içine hapsetmişler. Şuna bakın Darkus ailesi. Arkadaşlar nasıl yaptım ben parkuru ya? Tamam merak etme, artık benimle birliktesin. Seni buradan çıkarırım, tamam mı? Artık yani kimse sana zarar veremeyecek. Sana söz veriyorum.
Teşekkür ederim Engincan. Çok teşekkür ederim.
Değil, merak etme. Siz de burada Darkus Ailesi. Şu anda videoyu beğenip kanalımızı için arkadaşlar. Hadi bakalım Darkus Ailesi. Video like atın. Kanalımızı için arkadaşlar. Görmüş olduğunuz Sonic'lerin yaptığı bu yerden geçmeyi başardık Darkus Ailesi. Hem de teklemedi. Bakın arkadaşlar geçiyorum şu anda. Solda sağda iki tane video var. Tıkla bir izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum Darkus Ailesi. Bakın solda sağda çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Vallahi ayıp ediyorsunuz he. Solda bir video var. Solda da bir video var. Ortadan kırmızı açın. Ve arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.